Hollanda'ya taşınmayı mı düşünüyorsun? Herkesin öve öve bitiremediği o meşhur Hollanda rüyasının ardında kimsenin pek bahsetmediği gerçekler yatıyor. Bugün Hollanda'da yaşamanın neden hiç de sandığınız kadar kolay olmayabileceğini tüm çıplaklığıyla konuşacağız. Hazırsanız bu pembe gözlükleri çıkarıp gerçeklerle yüzleşme zamanı. Her şeyden önce o korkunç ev kriziyle başlayalım. Özellikle Amsterdam, Rotterdam gibi büyük şehirlerde ev mi arıyorsun? O zaman sıkı durun. Çünkü bazen tek bir daire ilanı için yüzlerce, evet yanlış duymadınız, yüzlerce kişi başvuruyor. Kiralık bir oda bulmak bile loto kazanmak gibi bir şey. Ev sahipleri sizden adeta bir iş görüşmesi gibi belgeler, maaş bordroları ve hatta motivasyon mektupları istiyor. Bu süreç aylarınızı alabilir ve sizi psikolojik olarak tüketebilir. Yani o güzel kanal evlerinde yaşama hayali daha başlamadan bir kabusa dönüşebilir. Peki diyelim ki o şanslı kişilerden biri oldun ve bir ev buldun. Sırada ne var? Market alışverişi. Hollanda'da market fiyatları özellikle taze meyve ve sebze söz konusu olduğunda cebinizi ciddi anlamda yakabilir. Üstelik Hollanda mutfağına alışmak da ayrı bir mesele. Genellikle oldukça sınırlı bir yelpazeye sahip. Bolca patates, onlarca çeşit peynir ve tabii ki kızartmalar, yani bitterballen ve frikandel gibi atıştırmalıklarla bir yere kadar idare edebilirsiniz ama bir süre sonra insan farklı lezzetler arıyor. O zengin Türk mutfağını özlememek elde değil. Gelelim o meşhur bisiklet konusuna. Evet, Hollanda bir bisiklet cenneti olarak bilinir ama bu cennetin de bir cehennemi var. Özellikle yoğun saatlerde bisiklet yolları tam bir kaos alanına dönüşüyor. Her yönden gelen bisikletliler, trafik ışıkları, ani fren yapanlar ve kurallara uymayan agresif sürücüler. Her gün işe gidip gelmek adeta bir hayatta kalma mücadelesi. Bisikletiniz çalınırsa hiç şaşırmayın. Bu da buranın bir nevi geleneği. Yani o romantik bisiklet turları aslında günlük hayatta büyük bir stres kaynağı olabiliyor. Hava durumundan bahsetmesek olmaz. Hollanda'da hava durumu için tek bir kelime var: öngörülemez. Sabah pırıl pırıl bir güneşle uyanıp on dakika sonra bardaktan boşanırcasına yağan bir yağmura yakalanabilirsiniz. Rüzgar o kadar şiddetli eser ki en sağlam şemsiyeniz bile birkaç dakika içinde paramparça olur. Bu yüzden Hollandalılar hava durumuna bakmaz, pencereden dışarı bakar ve her şeye hazırlıklı çıkar. Güneşli bir gün gördüğünüzde bilin ki o gün ulusal bir bayram gibidir. Son olarak o meşhur Hollanda direktliği. Hollandalılar lafı hiç dolandırmaz. Bu kimine göre harika bir dürüstlük, kimine göre ise düpedüz kabalık olarak algılanabilir. Eleştirilerini, düşüncelerini pat diye yüzünüze söylerler. Bu saç rengi sana hiç yakışmamış veya bu yaptığın iş çok kötü olmuş gibi cümleleri duymaya hazırlıklı olmalısınız. Alıngan bir yapınız varsa bu iletişim tarzı sizi başlarda oldukça zorlayabilir.
Elbette Hollanda'nın kendine has güzellikleri, düzenli bir sosyal yaşamı ve fırsatları var. Ancak bu gerçekleri bilmeden sadece turistik bir bakış açısıyla taşınırsanız hayal kırıklığı yaşamanız kaçınılmaz. Peki tüm bunları duyduktan sonra siz Hollanda'da yaşamak ister miydiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.